Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün sizlere Gaming Gen.tr İstanbul Ümraniye stüdyolarından sevgili Tuna Yurdakul'la birlikte sesleniyoruz. Önümüzde de bir canavar var.
Selamlar arkadaşlar. Ya bu canavar uzun zamandır bende aslında.
Bayağı tozlu zaten.
Evet, biraz <laughs> temizlemeye çalıştım ama bu kadar oldu.
Tozlanmasından belli. Efendim bu video sevgili Tuna için. Tuna ki artık Twitch'te, YouTube'da futbol içeriğini seven herkesin neredeyse bilmediği yoktur dediğimiz bir insan.
Estağfurullah.
Değil mi?
Estağfurullah.
Evet.
Yani biraz daha alacak inşallah.
Biz Tuna'yla yıllardır tanışıyoruz ve ben tanıdığım günden beri hep FIFA içeriği veya futbol içeriği üretiyor. 10 numara halı sahada, orta sahadan oynayan ama bazen de vuruşlarıyla topu dağa taşa atan
Ya oluyor bazen ayarı kaçıyor ama tuttuğu zaman da güzel goller oluyor.
ama hiçbir zaman da adamlığının ayarı kaçmayan bir arkadaşımdır kendisi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugün Gaming Gen'le birlikte onlar aslında bir sistem topladılar. Biz bu sistemi sizlere tanıtıyor olacağız. Tuna da belli bir süredir aslında bu sistemi kullanıyor. Sen bununla yayın yapıyorsun.
Ben bunda neler yapmıyorum? Edit yapıyorum.
Heh.
Yayın yapıyorum. Yani Premiere'i kullanıyorum, bilenler bilir.
Neler yapmıyorum değil, neler yapıyorum.
Neler yapıyorum yani.
<laughs>
Photoshop'u kullanıyorum, videomu çıkarıyorum. Sonrasında yayına giriyorum. Ne bileyim oyun oynuyorum. Valorant oynadım. Keza seninle de bir sürü oynadık.
Hı hı.
Bu aralar WoW oynuyorum. Oradan çıkıyorum.
Aa.
COD oynuyorum. Yani hepsini oynuyorum ve bana mısın demiyorum.
Tuna yayınlarını konsol üzerinden yapıyor. Elgato ile birlikte görüntüyü bu sistem aracılığıyla yayına veriyor ve hem yayın yapabiliyor hem de kayıt alabiliyor. Bunun dışında da PC'de oynadığı oyunları az önce bahsetti işte Call of Duty, Valorant vesaire, bunları da yine bu sistemle aylardır oynuyor.
Özellikle yayın yaparken işlemciyi veya ekran kartını çok fazla kullanıyoruz.
Hı hı.
Orada da hiç sekteye uğratmadı beni.
Zaten şimdi birazdan ben videonun nasıl ilerleyeceğini söyleyeyim. Biz bir giriş yapalım dedik. Girişten sonra Tuna sistemini anlatıyor olacak. Ayrıca bu sistemin özelliklerini öğrendikten sonra videonun aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda gaminggentr sitesinde de bu sistem içerisindeki bileşenlerle oluşturulmuş bir sistemi satın almak isterseniz yine fiyatıyla birlikte görüyor olacaksınız.
Bayağı uygun da olacak dendi.
Vallahi göreceğiz.
Öyle söylendi.
Göreceğiz. Gaming Gen diyorsa doğrudur.
Biz de
Şimdi ben sözü Tuna'ya bırakıyorum. Tuna biraz sistemden bahsetsin. Üzerine biz eskilerden ama bana göre dünyanın en efsane futbol oyununu oynayacağız.
çok eskiye gideceğiz abi.
Ve bir de gündem oyunları, günümüz oyunlarından, insanların işte şu günlerde çok fazla oynadığı oyunlardan bir ya da iki tanesiyle bir sistem testi yapıp videoyu kapatacağız. Söz senin üstadım. Buyursunlar. Tuna ve bilgisayarının deneyimi.
Yaklaşık bir yıldır kullandığım bu sistemim beni ne editlerimde, ne oyunlarımda ne de yayınlarımda üzmedi. Bunun tabii ki içerisindeki parçalara borçluyuz. Gelin şimdi bu parçalardan bahsedelim. Anakartımız Asus TUF Gaming B560 Plus Wi-Fi. Bu anakartın en büyük özelliği dahili olarak Wi-Fi özelliğinin bulunması. Üzerindeki PCI Express 4.0 ile ekran kartımız ile tam olarak uyumlu çalışıyor. Ayrıca üzerindeki M2 soğutucu bloğuyla gayet serin bir şekilde çalışıyor. Ekran kartı olarak da Asus'un TUF serisinden 3060 kullanılmış. 3 fanlı olduğu için de serinletmesi gayet güzel. İşlemcimiz Intel Core i5 11600 serisinden 6 çekirdekli. Beni bu zamana kadar ne oyunlarda ne de yaptığım videolarda, editlerde hiçbir zaman zorlamadı ve üzmedi. Üzerinde bulunan Asus TUF Gaming LC120 sıvı soğutucu ile de Bu zamana kadar hiçbir problem yaşamadım soğutma konusunda. Bu saatten sonra da yaşayacağımı düşünmüyorum. RAM'lerimiz de 16 GB 3200 MHz. Ayrıca XMP sertifikası bulunduğu için BIOS'tan çok rahat bir şekilde 3200 MHz'e çıkartabiliyoruz. Depolama kısmında Kingston 500 GB NV1 M2 kullandım. 500 GB olması benim için gayet yeterli. Oyunları hem hızlı bir şekilde açıyorum hem de gayet işimi görüyor. Ayrıca 500 GB'ın size yetmeyeceğini düşünüyorsanız aşağıdaki linkten kendinize özel arttırabilirsiniz. Son olarak da kasamız var. Ben böyle bir kasa seçtim sizler için. Ön tarafta 3 tane fanı, arka tarafta bir tane fanı var. Baya böyle ışıklı mışıklı, üst tarafında böyle. Ben buralarını da çok fazla kullanıyorum. Bir şeyler koyuyorum, hard disklerimi falan koyuyorum ekstra. Onun dışında böyle güzel bir kasamız var. Şimdi gidip Mete'yi çağırıyorum ve o güzel Tsubasa efsanesi başlıyor.
Evet, Tuna'm hayırlı olsun.
Geldik en sevdiğim yere.
Bak gelmiş geçmiş dünyanın en iyi futbol oyunu kardeşim.
Bu arada evet.
Bir New Star Soccer vardı zamanında.
Evet.
NSS.
NSS vardı.
Bir o, bir de benim için bu. Bak bu iki.
Yani bunlardan sonra PES falan filan geldi de bunlar daha ilk başlangıcı yani.
Abi ben bilmem.
Olayın başladığı yer.
Ben küçükken sabahları uyandığımda çizgi film diye bunu oturup izleyeceğim diye hafta sonu.
Üf.
Bak şu an hani sabah o saatte kalkacaksın deseler çizgi film için hayatta kalkmam.
Zaten o saatte yatıyoruz şu an. <laughs>
<laughs> Ama o zamanlar Tsubasa izleyeceğim diye, yok efendim Pokemon izleyeceğim diye inanılmaz böyle saat falan kurardım. Alarmlı eski saatler vardı ya, anneme kurdurturdum. Onunla kalkar izlerdim. Efendim bana göre, Tuna'ya göre gelmiş geçmiş en efsane nostalji futbol oyunlarından bir tanesi Tsubasa'yı oynuyoruz.
Kesinlikle. Çizgi filmi de efsaneydi. Benim de izlediğim iki çizgi film var. Birisi Tsubasa, diğeri Şirinler.
<laughs>
<laughs> Çok fazla bir bağlantısı yok ama <laughs> Şirinlere bayılırdım. Bir de Tsubasa.
Anlam veremedim. <laughs> Güzel abi, şirinler güzel. Hadi bakalım. Şimdi biz Tsubasa oynayacağız. Neden? Nostalji yapmak istedik. Zaten bu adam her gün her yayınında FIFA oynuyor. PES'in durumu zaten belli. Malum ortada.
<laughs> Aynen öyle.
Yani inşallah ilerleyen süreçte bir dokunuş gelir de. Şimdi çünkü Konami böyle remake falan yapmaya başladı ya eski oyunlarına.
Yani hı hı.
Silent Hill'i falan bir remake yapıyorlar. Belki ellerindeki markaların kıymetini daha da bilmeye başlarlar. Bunun da bir harekatı olur bu. Ve PES'i de eski şaşalı günlerine geri döndürebilir ama hiç umudum yok.
Yani aslında böyle kompetitif oyuncular için değil de daha çok böyle evde oturan, keyfini oynayanlar için getirseler çok daha iyi olur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani FIFA zaten kompetitif tarafı karşılıyor.
Evet.
Orada çok böyle zorlu maçlar oynuyoruz zaten. Ama PES'te de böyle daha keyfine, salonda ayaklarımızı uzatırken oynasak çok keyif alırız yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi biz yıllar öncesinden bir oyun oynayacağız ama bu videonun sonunda siz bu sistemin performans testini de farklı oyunda görüyor olacaksınız. Biz gelin bir nostalji yapalım istedik. Ha, FIFA'nın performansını, FIFA ile performansını ve daha tüm bu bilgisayarın performansını görmek istiyorsanız ayrıca her gün yayında olan ve aşağıdaki açıklama kısmında Twitch kanalının linkini görebileceğiniz Tuna'nın yayınlarına giderek de PC'nin nasıl bir performans sergilediğini ayrıca da görebilirsiniz.
Aynen öyle. Orada bir yayın kalitesidir, bilmem nedir, onlara da bakabilirsiniz.
O halde abi şuradan bir let's go. Hadi bakalım. Kick off.
Başlıyoruz.
O efsane şeyler, görüntüler.
Şunu biraz kısayım. Evet. Dünya Kupası'nı kazanmak.
Bu arada Dünya Kupası'ndaki favorin kim?
Evet. Benim şu an ya ben Portekizliyim. Ben Ronaldo'cu olduğum için.
Portekiz. Ben de Brezilya.
Ama içimden bir ses Fransa kazanacak diyor.
Onlar çok güçlü ya.
Ya Brezilya Fransa kazanacak diyor abi.
Fransa çok güçlü.
Diyor ki Dünya Kupası'nı kazanmak hayali işte her zaman için vardı Ozora Tsubasa için. Ve şimdi Brezilya'da bir Rio Cup mücadelesindeyiz. Sao Paulo Fluminense takımı.
Fluminense, Sao Paulo, Brezilya Ligi'nin iki takımı.
Şöyle hoca gelmedi be. Şöyle hoca gelmiyor.
Vallahi ya, o hoca var ya, yok ya. Bir Fatih Terim iki. <laughs>
Let's go. Takımla makımla konuşmuyorum. Zaten abi herkes hazır.
Evet, takım biliyor işini.
Herkes teşvikli.
Peki bir maçı alıyoruz, kazanıyoruz. Değil mi? İlk maçı kazanıyoruz.
Tabii tabii. İlk maçı bu maçı kazanmamız lazım. Bak bu maç bizim kırılma noktamız.
Tamam.
Bu maçı alacağız abi.
Zaten başta kaybedersek Metem gidelim yani. O işi bırakalım yani, anladın mı?
Aynen yani. Nostaljide kaybedelim. <laughs> Olmaz. Tsubasa'nın nerede görülmüş kaybetti?
Üf.
10 numarasıyla o zamanların Messi'si
Ya şu görüntü. Evet, şu görüntü çok iyi ya. Şöyle kafası arkaya bakıyor.
Tsubasa karşınızda. Sao Paulo Fluminense maçı.
Bu hakem de çok inanılmaz bilgiler var bu hakemle alakalı elinde.
A.
İlerleyen dakikalarda söyleyeceğim.
Süper. Ertem Şener bilgileriyle Tuna bugün <laughs> oyunla ilgili, hakemle ilgili, oyuncularla ilgili bizlere verecek bilgileriyle yanımızda. Sao Paulo'nun vuruşuyla mücadele başladı. Şimdi ilk atak şansı Sao Paulo'da. Abi şöyle yukarı doğru gidiyorum.
Şimdi bilmeyenler için az çok ben de sen oynarken bahsedeyim. Beyazlar biziz. Mesela şu an 4 numaralı oyuncuyla Mete dribbling yapıyor aslında. Karşısına 7 numaralı bir arkadaş geldi.
Ne yap şimdi? Pas mı vereceğiz?
Rakip oyuncusu.
Şimdi ceza sahasına yakın bile değilim.
Action var burada.
Orta alanın gerisindeyim. Şut çekmeyelim ya. <laughs> Davarlık olur bu.
<laughs> Evet.
Pas verelim abi biz.
Pas verelim. Şimdi bu paslar ya başarılı ya başarısız. Bir de nereye vereceğini seçiyor. Bak 9'a 9'dan 11'e falan bir şeyler olabilir.
10 numara Tsubasa'dan bir oyun kuralım diyorum ben.
Aynen.
Tsubasa'ya doğru attı Babington topu.
Bak Metem.
Hop.
Geçti savunmayı.
Yavaşladı top. Aha Tsubasa.
Tsubasa'yla buluştu.
Ozora Tsubasa aldı. Tsubasa gidiyor.
6 numara geldi karşına.
Iniesta karşısında.
Iniesta geldi.
<laughs>
Burada bir şut var. Ne var başka?
Oha, buradan vurayım mı lan?
Yok vurma da.
<laughs> Şut var abi. Pas var. Dribbling var.
Dribbling var. Bence bir dribbling oğlum.
Bir dribbling. Let's go. Derken ben <laughs> dribbling koydum vallahi.
Tackle geldi.
Hop.
Dodge'ladı. Güzel.
Tsubasa geçti rakibini. İlerlemeye devam ediyor.
Şimdi gidiyor. 2 gelecek. Kaç ondan? 4'ten de kaç?
Aradan sıyrıldım.
Artık şut vakti.
Şut gelir mi?
İçeri girdi.
İçeri fena girdim. Lan ne zaman çekeceğim ben?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> O tüm takım burada. Tsubasa'nın önünde herkes. Vuruyorum.
Dribbling mi?
<laughs> Kalenin içine giriyorum değil mi?
Burada. Bilmiyorum.
Şut çekeyim lan.
Çek hadi ya.
Tsubasa drive vuruşu.
Şut. Drive shot yerden.
Bu şey yani. Ha öyle mi? Drive shot yerden mi?
Yerden de. Evet. Normal şut vur. 5 kişinin arasından geçmez herhalde yerden.
Tamam, normal vuruyorum. 3 numara kaydı şimdi. Bir müdahale etme şansı Tsubasa geçti.
Onu geçti.
Bir Tsubasa hamlesi daha.
Bir dodge daha.
Messi gibi yemin ediyorum ha.
Allah tackle geliyor 5'ten. Ondan dodge'ladı.
Aha şut geliyor.
Geliyor.
Ah, yavaşladı ama
Aha çok güzel. Gider o. Ah lan, çıkardı kaleci.
kaleci kurtardı be.
Tabii o zamanların o yeri.
Korner. Korner. Devam. Korneri kim atsın?
Şimdi corner'ı abi sen daha iyi biliyorsun.
Tsubasa atsın abi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. En iyi faulcüsü onunladır.
Tsubasa'ya move your players.
Move your players, yes.
Okey.
Şimdi nereye atıyoruz?
Bu düzen iyi mi? O ceza sahasını değiştireyim mi?
Bence 6'ya kesersen olabilir.
6'ya keselim.
Evet.
Tamam.
Action. Ha, aynen şut.
6'ya kesiyorum.
6'ya bak.
Bak.
Bütün değerleri yazıyor zaten orada.
Geçti top. Savunmayı geçti. Batista geliyor. Batista.
İki kişi var karşısında.
Trap yapabilirim, bir tuzak.
Tuzak. Oo, tuzak olur.
Ha?
Tuzak.
Yapabilirim.
<laughs>
Bir tuzak çalışıyorum abi.
Bu geçerse gol bu arada.
Aha, ikisi birden geliyor. Ah lan, birbirine vurduramadık onları.
Aa.
Vursak böyle bayılacaklardı.
Eyvah eyvah, kontraya gidiyor.
Savunma bomboş. Savunma bomboş. İnanılmaz çıkıyorlar şu anda Flamengo ekibi. Sao Paulo ekibinin savunması bomboş şu an. Çok etkili geldiler. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Tamam, karşısındayız. 9'a pas verdi.
Aha, topu geri attı lan herif.
Bu oyunda böyle.
Lan. Oy.
Tutarız onu ya.
Dontil. Ah be Dontil'im benim ya.
Yavaşlattık.
Dontil'im benim.
Eyvah.
Şimdi yakalamaya mı çalışayım yoksa?
Bakayım diğeri ne? Punch.
Punch var. Yumruk var.
Punch ya. Direkt punch'la atağa başlayalım.
Punch. Okey. Bu helal oğlum lan. Helal sana. Bu arada 14,5 dakika kaldı ilk yarının tamamlanmasına. 3 numarayla baskı kurmaya çalışıyoruz Sao Paulo
Merkezde. Eyvah.
oyuncular olarak. 10 numaraya geldi. Amaral.
Eyvah.
Lennart'ı indirdi.
Penaltı mı?
Ne yapayım?
Vallahi.
Beklemeyeyim ya.
Bekleme ya, bir şeyler yap.
Ha, markaj yapayım.
Markaj yap.
Okey, markaj yapalım abi.
Markaj. Gel bakalım buraya.
Gel bakayım.
Evet.
Amaral da gitti.
Takip ediyoruz.
Çok iyi lan oğlum. Lennart aptalladı. Top bizde mi? Ah.
Yavaşladı. 8 numaralarda.
6-8 numarada. Atak devam edecek. Rakip takım atağa devam ediyor. Çok etkili geliyorlar. Dotil Tsubasa'nın önünde. Tsubasa'nın markajında iki kişiler şu anda. Tsubasa şimdi Dotil'e blok diyorum. Bak Dotil'e blokla diyorum.
Dot ile blok. Tsubasa'ya da
Tamam, Tsubasa'ya da marke mi diyelim?
kes de kes.
Keseyim mi?
Aynen.
Oğlum penaltı olmaz inşallah ya.
Aa, yok yok olmaz. Olmazsa gol bizim.
Buradan çıkarız hata diyorsun.
Tsubasa geliyor. Dojlandı.
Ah.
<laughs> Geçmiş olsun.
Oğlum, oğlum önünü kapatın lan.
Gol geliyor. Pas verdi geriye pas. Allah.
Batista helal oğlum sana.
Yürü be Batista.
Çıkartıyoruz topu.
6 numara.
Yüksekten gelen topu 6 numara aldı. Leonard şimdi
6'ya artık. Jump.
havadan geliyor ya, jump mı desem?
Evet, jump jump jump.
Hadi jump oğlum.
Allah.
Kale çıktı, kaleci çıkardı topu, helal oğlum.
Helal be.
Korner kullanacak şimdi karşı takım.
Orta geldi. 6 numaranın ayağına. Hamit Altın topun ayağına otururcasına gelen bir top.
Havada. Top havada.
Ne yapalım? Mark.
Clear olur. Tamam.
Tamam. Tsubasa mı? Kat.
Ona başka ne var? Buna da markajda bakalım ya.
Marke var. Tamam.
Az önce yapamadı.
Hadi oğlum. Göğe doğru yükselen oyuncular. Bu arada bir kafa vuruşu içeri doğru gitti.
Tsubasa
6 numaranın pasında 8 numaralı oyuncu şu anda içeride. Batista. Kat oğlum ya.
katı ver ya.
Ver hadi kesin şunu artık ya.
Artık ne olursa olsun ya. İkisi de zıpladı.
Helal oğlum lan. Kesti vallahi.
Helal oğlum be. Yürü.
Yürüdük gidiyoruz. Yürüdük gidiyoruz.
Yürü.
Yürüdük gidiyoruz. Yürüdük gidiyoruz. Batista'ya ver. Batista diyorum.
Bak
Tsubasa'ya ver. Tsubasa'ya verin şu topu artık. Versene oğlum topu Tsubasa'ya.
Yürü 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 yürü. Yürü.
Hah.
3 numara mı geldi? Aa 1 2 1 2.
1-2 şut. Dur bekle. Hah pas.
1 2. Ha pas mı?
Ver abi pası. Tsubasa'ya mı versem?
Bir şey diyeceğim. 11'e verdin ya.
11'e mi atayım? Vallahi mi?
Vallahi verdin oraya. Bak.
Gönderdim 11'e.
Üf.
Batistuta'dan pas.
Yok öyle bir şey. Bravo geçti.
Geçti top çok güzel. Platin aldı. Platin'la sol kanattan geliyoruz. Platin.
Batista. Şimdi <laughs> Tsubasa.
Platin. Tsubasa'ya veriyor.
Pas.
Tsubasa bomboş.
Artık oradan da.
Tsubasa'ya doğru giden bir top. Platin'den pas. Tsu gol aldı. Tsubasa gidiyor.
Vur. Şut.
Allahu Ekber. Kısa.
Evet.
Gol! Gol!
Tsubasa.
Gol! Gol!
İşte bu.
Akıl oyunu ama. Bak sol kanat demesen atamazdı golü. Adam bu iş biliyor ya.
Aynen öyle. Diğerden bu sefer etkiliydi.
Flamengo şimdi başlıyor mücadele.
O.
Sao Paulo 1-0 önde. Tsubasa golüyle.
Son 3 dakika.
Çok güzel
İyi savunma lazım.
öne geçti. Sao Paulo ekibi çok güzel bir golle. Tutun oğlum. Tut.
6 evet. İkili pres.
Tsubasa'nın orada markajı var.
Tsubasa'nın niye markajı var orada ya?
Harbi ne yapayım?
Kat ya. Gir Allah ne verdi gir ya.
Kes.
Kaysın şöyle bir.
Ah.
Ay.
Gol attığı kadar iyi değil bu konuda.
<laughs>
Onu artık çözecek.
Allah ne oluyor?
10 numaradan bir vuruş.
Lan.
Dotil anam dedi göğsü.
Deflected.
Helal oğlum lan. Herif göğsünü koydu ya topa.
Oh ya vallahi helal olsun.
Son bir dakika.
Ne o?
İlk yarının tamamlamasına derken hoca dedi ki yok dedi.
Hoca hadi.
Aa hoca.
Hayır dur. Oo son.
Oğlum.
Bak hocam gol yersek seninle ilgili güzel bilgiler veririm.
Uzatma yok dedi hoca. Ananı avradım.
Hocam düdük düdük.
Hoca bitirsene şu maçı.
Alo. Hoca bitti. 9 numara aldı.
Vallahi yediretecek bize golü ya. Amaral herkes girin oğlum.
Amaral. Uf, Amaral herkes kat.
<laughs> Herkes kalktı.
Bak herkes kat.
<laughs> Kesin ne varsa kesin.
Bak. Of. O.
Aha vallahi çıkardı topu tamam.
Deflected vallahi helal olsun.
Bir kornerde.
Korner.
Hoca hadi.
No.
Ve düdük geldi. Sao Paulo ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyor.
Bitti değil mi? Okey.
Ana bu kız vardı, hatırlıyorum.
Ha, ah lan.
Hakemle ilgili bilgi ne abi?
Kendisi Galatasaraylıymış.
Aa.
Hmm.
Ha, iyi. Tabii Japonya'dan izler abi, niye izlemez? İzler yani.
Nagatomo falan oradan biliyormuş Galatasaray.
Ha, o gelişler falan oradan.
Tabii oradan biliyor.
Ne güzel.
Ya şaka.
<laughs> Şaka ya değil mi?
Evet, ikinci yarı başladı.
Ertuğrul arkada niye hareket ediyorsun? Hareket etmemen gerekiyordu. Dedi ki ben videonun sonuna kadar hareketsiz duracağım abi dedi. Bak hareket ediyor.
Duramadı.
<laughs> Şimdi etkili bir ikinci yarı başlama planı yaptılar ve hızlı başlamak istiyorlar.
Duramadı.
Bir kat atarım abi ben.
Kat baba.
Bir de blok koyarım ya Tsubasa'yla.
Blok. Faul mü?
Ne faul hocam, bir defol git.
Hocam bak. Tereyağından kıl çeker gibi aldı ya.
Emzik gibi ağzında sürekli ya düdük.
Kart yok değil mi? Ha?
Yok kart yok. Oğlum bu Hyuga bunların takımda mıydı lan?
Oğlum evet ya. Uyuga buradaydı. Biri daha vardı.
Buradaydı. Aman diyeyim. Bir blok be Batista.
Batista geliyor.
Batista geliyor. Ya Allah Allah.
Hocam ne oldu ikinci yarı?
Oo.
Ne değişti ya?
Hocam <laughs> abi verdiğim bilgiden hoşnut olmadı galiba. Ben anlamadım ki.
Galatasaray'ı duyunca.
Fenerli mi acaba? Ben anlamadım ki ben hocayı. Ah.
Allah beyler olduk. 9 numara gidiyor.
Hyuga bu muydu lan? 10 mu giyiyordu? 9 mu giyiyordu? Vurdurmayın aman diyeyim bak.
Eyvah.
Onları çok etkili onların.
Bak Babington.
10 numara gönder topu. 8 numara aldı şimdi.
Lima.
Çok iyi giriyorlar içeri. İçeri çok iyi girdiler. Bir vuruş.
Niye şut lan?
Yumruk mu gene?
Kankam bilmiyorum. Sen karar ver.
Lan yakalayacağım. Helal lan oğlum be.
Yürü be oğlum be.
Brezilyalı Taffarel be. O ne lan?
Ne yaptı lan?
Ha, topu yakın adama attı.
Ha, hemen verdi, yakında verdi.
Pas verelim abi. Uf, 7'ye atmadım mı?
Yok mu? Geçerse gol.
Aha yürüdük.
Vallahi gidiyor.
Vallahi gidiyorum abi.
Offside'a dikkat.
Japonya'da offside var mı?
Var, yok mu?
Ne bileyim oğlum. 11'e atarım pası.
<laughs> Deneyelim.
Topu 11'e atarım.
Pas.
11 numara.
Evet.
Hı?
Evet.
Bir arkayı Neymar koşusu yapmış o. Tahamata'dan bir top. Platin geldi. Yüksekten gelen topa Platin. Bir şut koyar mı? Çıktı Platin.
Havada.
Kaleci de çıktı. Ah lan, çıkardı kaleci.
Ah be.
Tsubasa o sırada aldı topu.
Oy.
Tsubasa aldı o sırada topu.
Şut.
Bicycle kick.
Oo geliyor.
Fıçak. Gol!
Gol! Gol Tsubasa havada öyle bir koydu ki rövaşatayı.
Ay sıkın. İşte bu.
Şiir gibi oynuyor bu çocuk, şiir.
Ne oldu Fluminense?
3 yaşındayken meme meme diye ağlarken annesinin getirdiği bir topla memeyi her zaman top zanneden Tsubasa o gün bugündür topa öyle bir vuruyor ki herkes onu biliyor.
İki golümüzde Tsubasa mı attı?
Harbi attı ya.
Allah ne oluyor ya?
Anam.
Bunlar niye şut çekip duruyor?
Vur oğlum. Ha helal.
Helal be. Bizim Amaral var ya savunmada.
Helal. Müthiş.
Yemin ediyorum.
Amaral eskiden Juan Stam vardı Milan'da.
Ha.
Vallahi o diyorum ben ya.
<laughs> Amaral eski Beşiktaş topçusu muydu ya?
<laughs> Ben onu görüyorum Amaral'da.
Bilen varsa yoruma bir yazsın bakayım.
Harbi mi?
Öyle bir şey vardı sanki. Tsubasa boş. Tsubasa boş.
Hemen veriyorum.
Hemen Tsubasa'ya bir pas. 10 numara baksana abi.
Tusi gol.
Pozisyon alışa bak.
Bir tık arkasına attım galiba lan. Çok özür dilerim Tusi abi.
Alır alır.
Kaptı mı lan? Onu ne vurdun? Çocuğa bak, kaptı vallahi, bak arkasına attım ya.
Allah!
6 numaranın bir pası.
Pas verdi.
Marini ah. İşte onu şimdi 10 numarada top. Çok etkili bir isim. Çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor. Cemre Hasan'ı vurdu.
Eyvah.
Bu sefer yumruk ya.
Bu sefer yumruk ya. Yakından vurdu.
Yürü be oğlum be.
Yalnız bizim kaleci de efsane. Oo.
Arsenal maçında devleşen Taffarel gibi.
Oo. Nereye gidiyorsun?
Oğlum girdi, içeri girdi beyler.
Bir kişi mi?
<laughs> Shot stop.
Aa.
Şutu durdurmak için.
Başka ne var? Dribbling stop.
Dribbling stop.
Ne yapacak burada?
Ne yapar acaba?
Şut çeker. O kadar girdi içeriye kadar.
Çeker mi lan? İnşallah. Ne bileyim oğlum, Japon kafası acayip.
Dribbling yaparsa
Şaşırtabilir. Leonard! Ah geçti kaleci! Bomboş kale!
kale boş. Kale boş.
Girdi. Ah.
Abi orada da dribbling yapmazsın ya.
Herif dribbling yaptı ya.
Gerçekten.
Ben dedim sana <laughs> Japonlara kafa bizden farklı çalışır diye. İnanılmaz.
Ya ben olsam şut çekerdim orada.
Son 11 dakika mücadelede sol kanattan etkili başladık.
Bir şey değil mi? Daha vakit var.
7 numara burada.
Şutuna.
Oha.
<laughs>
<laughs> 4 numarayı açalım oyunu ya.
Şey mi? Zaman geçirme mi?
<laughs>
<laughs> Aralarında.
Alma lan topu.
O.
Taça çıktı top. Sao Paulo'nun taç atışıyla başlayacak mücadele hemen.
Ya mesela şey diyorsun ya, 6'ya atıyorum burası boş. Öyle olmuyor.
Ha, olmuyor diyor.
Hemen biri geliyor, müdahale ediyor. 7'ye mi atacaksın?
3'e atacağım ya. Bakalım 7'ye mi atayım? Gider mi lan?
Giderse pozisyon olur.
Giderse gol ya.
Giderse pozisyon olur.
Ah.
Deflected.
Helal oğlum Amaral.
Oo, Amaral.
Tuna kime ne yapacağım bilmiyorum.
Pres geldi. Önde pres yapmaya başladılar.
Ulan geçer mi Tusi gole ya?
Ona geçerse ama
Bak Amaral bir döndü attı. Tsubasa aldı bir anda. Tsubasa gidiyor. Tsubasa ilerledi.
yürü. Yürü.
Tsubasa ilerledi. Tsubasa baktı kaleye.
Yürü.
Tsubasa ceza sahası dışından.
1-2 1-2. 1-2 1-2.
1-2 mi?
1-2.
Ulan nasıl geri dönüyoruz ki? Dur. Ayda vurdum lan.
Ayda kötü çekti. Ah be. Orada bir 1-2.
Tuttu be.
Güzel olurdu.
Ha 1-2 o değil mi?
Evet. 1-2 Verkaç.
Ha 1-2 o. Tamam Verkaç.
1-2 Verkaç.
Tamam.
Amaral'ın markajı.
Ben geri dönmeyi bulamadım ya şey.
<laughs> Anladım anladım.
Bastığımdan geri çıkabilmeyi.
Menüden geri dönmeyi.
Amaral takılı var Amaral ya.
Tackle abi.
Kaydın oğlum.
Vur ulan. Of.
Helal lan Amaral'ım be.
Yürü be oğlum.
Amaral ya.
Bak bak Tsubasa'ya sıkı markaj yapıyorlar. Bak çok iyi 1-2 gider burada.
Son 4-3 dakika.
Varsa.
1-2.
Var mı?
Var.
Aynen. Yaptı 1-2.
Kimle?
Tsubasa'yla tabii.
Tsubasa'yla mı?
Bak şimdi.
Tsubasa'yla 1-2 geldi hemen. Şık şık.
Verdi. Aldı.
Tusu'dan geri pas.
Yürüdü. Önü açıldı.
Amaral yürüyor.
Tsubasa'ya bir kaldırdı. Şut, pas.
Bir pas Tsubasa'ya ceza sahası içinde.
Havada. Yukarıda yakaladı. 4 numara yanında.
Trap.
Turu ne? Turu ne?
Hani geçip onu geçme. Topla birlikte geçeceğiz galiba.
Olur.
Hadi ananı avradını.
Ne oluyor lan?
Tsubasa zıpladı.
Ne oluyor?
4 numarada zıpladı. Ah geçti be.
Aha!
Köşeye koyacaktı kafayı. Ah lan. Gil aldı.
Kimde?
Bizde bizde bizde.
Bizde mi?
Bizde. 2 numara aldı topu şimdi. Atak devam ediyor.
Kalecinin şeyi yokmuş, balansı yokmuş.
Aha dengesini kaybetmiş kaleci.
Aynen. Vur o zaman.
Koyarım şutu. Gil zıpladı topa. Bir kafa. Ah uzaklaştırdı savunma. Badminton şimdi.
Abi sen yürü oğlum.
Bir daha geldi top. Atak devam ediyor. Çıkmıyor top ceza sahasında. 2 oyuncu var.
Kaleci nerede acaba şu an?
Kaleci. <laughs> Kaleci nerede? Ne bak lan Tunam?
Yok mu driplingimiz ya? Onlar bize öyle gol atmıştı.
Hemen bakıyorum var mı? Vallahi
Trap.
driblingimiz yok.
<laughs> O zaman trap'i vur ya. Değişik güzel bir gol atalım.
<laughs> Trap vuruyorum. Kaleci de çıktı. Badminton çıktı. Savunma oyuncusu çıktı. Bir kafa geldi ama kaleci. Kaleci.
Eyvah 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 gidiyorlar desem.
Yemin etmiş kaleci. Allah. Lima ile sağ kanattan geliyorlar. Sağ kanattan Lima'nın pası şimdi 9 numara. Dotil onun arkasına. Dotil koşuyor.
Kay arkadan kay yok mu?
Ha, Dotil.
Blok tek tackle.
Tackle. Dotil arkadan kayacak. Kırmızı mırmızı yiyeceğiz artık bir şeyler. Helal oğlumdan uzaklaştırdı ama.
Vallahi güzel vurdu ama top bizde değil.
Oha o nasıl top geri geri.
Bu nasıl?
<laughs> Biz topu ileri mi attık, ne yaptık ya?
Bu nasıl tackle ya?
Çok etkili geliyorlar.
Ama iyi yerleştik yerleştik.
Marini'nin markında 11 numaralı oyuncu. Marini bir takıl atar.
İşler mi?
Ah geçti.
Tamam fake attı.
Marini pazara gitti. Son saniyeler artık.
Son saniye.
Son saniyeler hoca bitirdi, bitirecek.
Son atak.
Bir vuruş geldi.
Hayır.
Kale. Sen karar ver. Bu senin videon.
Video burada bitiyor. <laughs>
<laughs> Ne olur.
Aynen.
Bunun sonunu harbi bak. Videoyu burada keseceğiz. Ne olur. <laughs> Bir tane liste dışı video koyacağım. Ondan gidin izleyin ne olduğunu.
Tamam.
<laughs> Bu videonun sonu ne olur? Buranın gerisi sizde. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Harbi öyle yapacağız bu arada.
Okey yapalım.
<laughs> İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bu dakikadan sonra Tsubasa ve arkadaşları kazandı mı yoksa berabere mi kaldılar? Bunu aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten tıklayıp görebilirsiniz ama tıklamadan önce ne olur? Gol mü olur olmaz mı? Bunu yorumla belirtin.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz.
İyi, bitir de şey yapalım. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ah, kızdım ama.
Merhaba. Görevin daha bitmedi. Çekilin yolumdan. Düşman silindi.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Sonra da ölecekler.
Rakip öldürüldü. Hazır.
Karanlık çöküyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir işaretlendi. Örtün üstünü.
Good job.
Ayakta kalan son oyuncu.
Clean up.
Kim hazır? Bakın şimdi.
Son sayı.
Akıllarına gireceğiz.
Av başladı. Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
İndir.
Kazanan alır.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
İyi sandım.
Bir düşman kaldı.
Backside. GG.
Savunucular kazandı.
Kahveler benden.